Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün çılgın bir hanım ablamızı izleyeceğiz. Bu arada siz bu hanım abla videolarını çok seviyorsunuz. Yorumlarda durmadan görüyorum, hanım abla videosu gelsin, hanım abla videosu gelsin. Bugün arkadaşlar canlı bir şekilde, bakın canlı bir şekilde altını çiziyorum, kaktüs yiyen hanım ablamızı izleyeceğiz. Yani ben anlayamıyorum, İnsanlar çıldırmış, delirmiş, kudurmuş, azmış. Her neyse, videoya geçmeden önce daha fazla hanım abla videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu tabii ki de beğenmeyi ve kanala mutlaka abone olmayı unutmuyoruz. Yoruma hanım abla yazanlara ya da kaktüs yazanlara kalp atacağım. Kaktüs yazanlara kalp atacağım, evet. Bu arada halen bildirimleri açmadıysanız çok büyük ayıp edersiniz. Abone ol butonunun yanındaki bildirimleri mutlaka açın. O zaman video uçuyoruz. Hadi uçalım. Hadi. Evet, şimdi bakın, görmüş olduğunuz gibi elinde bir kaktüs var. Bu kaktüs tabii ki de biraz değişik bir kaktüs. Dayanamıyorum. Lütfen yapmayın, dayanamıyorum. Abi bu nasıl bir ses? Bu nasıl bir şey? Bu kendimi böyle yumruklayasım, içimi böyle dışımı sökesim atasım geliyor lan. Bu nasıl bir şey lan bu böyle? Devam ediyoruz. Bak bir de alt tarafını ısırdı. Ya göster göster, kameraya göster. Hiç çekinme ya, göster kameraya. Ne bok yediğini göster yani. Bu arada arkadaşlar sakın tabii ki de kaktüs falan bu tür şeyler yemiyoruz yani. Bu çıldırmış ya. Çıldırmış bu. Bak ben çayım, bak hanım abla sana sesleniyorum buradan. Seni çayımı izleyerek izliyorum bak. Tamam mı? İçerek izliyorum lan, izleyerek içiyorum ya. Oh. Çay çay. Bir şey demek istiyorum. Bu videoyu sonuna kadar izleyenlere helal olsun diyorum ben. Helal olsun diyorum cidden yani. Ve izleyenler de izledim yazsın. Abi dayanılmaz bir şey ya. İçini gösteriyor ya. Kaktüs sanki oyuncak gibi lan. Yoksa oyuncak mı? Ben mi öyle gördüm lan? Nasıl bir şey bu? Çok değişik. Ha, önünde de bir sürü şey var biliyorsunuz mu? Önündeki bir sürü şey var mesela, onları yemiyor. Yalnız kız çok güzelmiş. Aşık oldum. <laughs> Oh. Bir tane hayvan vardı, onun gibi böyle geviş getiriyor ya. At gibi ya, at. At gibi mübarek. Kendisi de at gibi de zaten. Yani. <laughs> Hanım abla sen ne yapıyorsun ya? Yani beni çıldırtmak mı istiyorsun abi sen? Ne yapıyor bu ya? Ne yapıyor bu? Şimdi başka bir hanım ablamız var. Bu hanım ablamız bildiğiniz ciddi ciddi canlı bir şekilde kaktüs yiyor. Yani bu canlı bir kaktüs arkadaşlar. Daha yeni sanırım ki oyuncaktı. Bakın bu ciddi bir şekilde yiyor hem de.
I have to buy some fresh fruit.
Çok ilginç, aşırı ilginç. Bakın kaktüsü böyle dikenlerini çıkartmış.
I've never seen these here in Canada, so perfect timing. I already washed these.
Bak bu kesiyor ilk önce. Abi bu nazik işte ya bu. Görüyor musunuz? Şey bu. Nasıl söyleyeyim? Hanım abla bu. Bu harbiden hanım abla lan. Bak kesiyor böyle mis gibi. Alıyor onu yiyor.
I already washed this, but I
Diğeri <laughs> böyle yiyordu hemen. Bak parçaladı abi.
look, it's kind of slimy. You see that? See the spider web? Yeah.
Şimdi yiyecek. Bak.
I'm so sure this is going to be a very short video.
Şey diyor. Hayatımda ilk defa yiyorum ben bunu diyor.
Here we go.
Hazır mısınız? Geliyor. Yiyor. Ay.
Oh, weird.
Evet tadı çok ilginç diyor.
Yeah, kind of salty.
Acaba kaktüsün tadı nasıl ya? Bir denemek lazım. Bak yedi mesela.
Oh, it's kind of sour.
Canım çekti abla ya. Canım çekti ya. Yani öyle bir yiyorsun ki canım çekti. Allah belanı vermiyor.
Really weird. You know what it... Wait.
Bence tadı nasıldır biliyor musunuz kaktüsün? Kaktüsün tadı abi turşu gibidir bence. Turşu turşu. Turşuyu biliyorsunuz değil mi? Turşu.
Tastes kind of like
Bence turşu gibidir.
sour apple almost. But it doesn't have the sweetness that the apple does, just a sour green apple.
Bir daha ham yap. Bir daha ham yap hadi. Bir daha ham yap.
Weird. Wow, and it's a bit juicy too. I didn't think I was gonna like it.
Abi çok çok ilginç bir tadı vardır ya bence.
It's not something I would be like, oh, let's go get a cactus today and eat it as a fruit. Wow. Now
Bak hepsini attı ağzına. Hepsini ağzına attı.
Diğerine geçiyor. Sanki lahmacun yiyor lan. Diğerini sarıyor böyle. Diğerini yiyor hemen böyle.
The first piece I tried was from the bottom of the cactus. This is from the very top. I just wanna see if there is a difference in taste.
Ay tadı nasıldır lan bunun? Çok merak ettim. Şu an harbiden çok merak ettim. Bunun tadı nasıldır? Söz bu videoya eğer güzel bilgi gelirse kaktüs getireceğim. Videoda yiyeceğim hatta.
This one is a little bit more sour on the top.
Hop.
But the thickness is a lot smaller on the top. Wow. I really thought these were gonna be disgusting. <laughs> Maybe my fear was still with the aloe vera.
Bir şey değil mi? Hepsini bitirdi lan. Helal olsun bak. Şu dediğim gibi bu videoyu sonuna kadar izleyenler helal olsun diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Yani dayanabilen sonuna kadar izleyen varsa helal olsun. Bak hepsini bitirdi. Hop. Hepsini bitirdi. Hadi diğerini sar abla. Şöyle lahmacun gibi sar hepsini. <laughs> Sar hepsini ye. Ha bak kesiyor. Bu arada çok sert yalnız kaktüs. Demek ki zararlı değilmiş ama tabii ki de yemiyoruz yani. Kaktüs falan bunlar sakın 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 yemiyoruz sakın. Sonra yiyip de abi zehirlendim diyemeyin ha sakın bana. <laughs> Yemiyoruz yani.
It makes
Ben pes ediyorum. Ben burada pes ediyorum yani. Dayanamayacağım yani, daha fazla ben bunu izleyemem abi. Bildiğiniz beynim şu an böyle böyle bir şey oldu yani. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Her gün farklı bir yeni bir videoyla karşınızda oluyorum görmüş olduğunuz gibi. Onun şerefine güzel bir like atmayı unutmayın videoya ve güzel yorumlarınızı tabii ki de bekliyorum. Yoruma kaktüs yazanlara da kalp atıyorum. Haberiniz olsun, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Abone ol butonu yanında bildirim işareti var. Bildirimleri mutlaka açın ki her gün yeni video atıyorum. Videonun bildirimi gelsin size yani. Otomatik olarak zaten hemen gelir. Yani tüm bildirimler var. Tüm bildirimleri açın hemen gelir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.